Merhabalar. Alışveriş listemizi aldık ve alışverişe geldik. Arka arkaya 3 tane market geziyoruz. Şu an Action'dayız. Burada mutfak eşyaları, züccaciye malzemeleri, hırdavat eşyaları, temizlik malzemeleri var. Kırtasiye ürünleri bulunuyor. Çocuklar için oyuncaklar, aktivite kitapları var. Şampuanlar, kremler, kozmetik eşyaları var. Onun dışında bahçe ürünleri mevcut. Büyük bir ıvır zıvır marketi olarak düşünebilirsiniz. Burada çok fazla yiyecek yok ama atıştırmalık çikolatalar, gofretler yine bir reyonda bulunuyor. Ve buradan aldıklarımız bunlar. Şimdi Türk marketindeyiz. Çaylar, Türk kahveleri, bizim alışık olduğumuz markalar da var. Konserve ürünler, salçalar yine buradan alıyoruz. Kendi alışık olduğumuz ürünleri bulabilmek gerçekten çok güzel oluyor. Hollanda'da epey Türk marketi mevcut. Yani aradığınız herhangi bir şeyi bulmama ihtimaliniz çok düşük. O makarna değil yalnız, o erişte. Makarna seçsen. Ve şimdi de 3. marketteyiz. Bu marketin adı Aldi. Bizim en çok alışveriş yaptığımız market burası. Alışveriş sonrası aldığımız ürünlerin fiyatlarını da söyleyeceğim. Ama marketlerinde nasıl olduğunu şöyle kısaca da olsa göstermek istedim. Ve sonunda evdeyiz. Alışverişi tamamladık. Şimdi yerleştirme zamanı. Tekrar merhaba. Şimdi ürünleri teker teker gösterip fiyatlarını söyleyeceğim. İki tane iceberg var. Tanesi 1.19. Bir tane lahana var 1.69. İki tane taze soğan var. Tanesi 90 cent. Bir tane kereviz. Bu da tanesi 1.19. Avokado iki tane var içinde 2.49. Renkli biberlerden var. 3 tanesi 1.89. Donmuş tavuk kanadı var. Bunlardan 2 paket almıştık. Tanesi 4.19. Yarım kiloluk 2 tane yoğurt var. Tanesi 80 cent. Tam yağlı sütlerden 4 tane. Tanesi 1 euro 19 cent. Domates püresi 85 cent. Dilimlenmiş kaşar peyniri 4.19. Bir tane laktozsuz süt var. Bu da 1.19. Diğer sütlerle fiyatı aynı.
3 tane 12'li yumurta var. Tanesi 2 euro 55 cent. Poşetin birini bitirdim. Şimdi hızlıca yerleştireyim. Alan dar olduğu için diğerlerini koymaya yerim olsun. Ortada birazcık açayım. 2 poşet elma var. Tanesi 1,79. 3 kutu yarım kiloluk çeri domates var. Tanesi 3 euro. Bir tane zeytinyağı var. Bu 1 litre ve 7,29 fiyatı. Bir tane pesto sos var. 19. Bu çikolata da 2,69 fiyatı. 1 kilo kıyma 8,25. Süt ve çeri domatesin devamı çıkıyor. 3 tane krem peynir var. Tanesi 1 euro. 1,2 kiloluk kahve çekirdeği var. Bu da 9 euro. Ve ikinci poşet de tamam. Şimdiye kadar çıkardığım ürünlerin tamamı Aldi marketindendi. Yine hızlıca bir ortalığı toparlıyorum. Dolaba koymama gerek olmayan ürünlerin bazılarını da dışarıdaki kilere koyuyorum. 4 paket altılı soda var. Tamamı 10 euro. Elime almışken bunları da pıtı pıtı yerleştiriyorum.
Bir tane pizza var. Bu 2.25, içinde bir tane var. Kahve filtresi yüzü 85 cent. Bir tane brokoli var. Tanesi 1.49, bir tane almıştım. 5 tane hindi salam var. Tanesi 1.86. Pringles 2 euro. Bu bir atıştırmalık kraker kutusu 1.27. Bu salam da 2 euro. 2 tane tereyağı var. Tanesi 2.25. Aldi'den aldıklarımızın çoğu bitti şu anda. Birkaç tane var. Türk marketinden aldığımız yoğurtlar bunlar. 2 tane aldık. Tanesi 1.75. Yine dondurulmuş tavuk tenders diye geçen bunlardan 2 paket var. Tanesi 10 euro. Bu bildiğimiz bisküvi 1.65. Bir tane daha yoğurt. Kelebek makarna 1 euro. Türk kahvesi bir paket 2 euro. Üzüm yaklaşık 1 kilo gelmiş 5 euro. Kinder yumurta 1.2. Bu pakette Türk marketinden aldığımız etler var. İçinde 1 kilo 300 gram kuzu eti var. 3 kilo 150 gram kemikli tavuk kalça. 1 kilo da kemiksiz tavuk kalça var. Tamamı 41 euro tutmuş. Bu mineralli su diye geçiyor. 6 tanesi 3.59. Domates var yine bir tane. Bu da yarım kilo domates 2.49. Bu gofret 2.32. Temizlik spreyi 1.35. İkili çamaşır filesi 89 cent. 1 kilo beyaz peynir 7,5 euro. Garnitür 2,5 euro. 1 litre ayran 1,5 euro. Karışık salça 3 euro. Hellim peyniri 4 euro.
30 tane karton bardak 1.19. İkili atlet vardı, o da 4 euro. Bir tane model araba var, 3,5 euro. El sabunları var. Bir tanesi 75 cent, bir tanesi 1.75 cent. Pirinç patlaklı atıştırmalık 1 euro. Rolon 2.19, Barbie şampuan 1.79. Bu küçük poşetler 60 cent. Turuncu taç da 1 euro. Bunun içinde tane karabiber kalmış. Bu pakette 2 euro. Göstermeyi unuttum, bir tuvalet kağıdı kalmış. O 3.67. Aldi marketinin toplam tutarı 125 euro. Türk marketinin toplam tutarı 105 euro 50 cent. Action'da 21 euro 18 cent tuttu. Hepsinin toplam tutarı 251 euro 68 cent. Umarım beğenmişsinizdir. Yorumlarınızı bekliyoruz. Görüşürüz.